Arkadaşlar şimdi Akinatör oyn- oynayacağız. Hangi karakteri tutsam, ne karakteri tutayım? Ferit karakterin erkek mi? Evet.
yüz seksen üç dolarımız da cebimize kaldı. Bakalım bu kart bize ne kadar kazandıracak.
Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı?
Go kart. Aranızda hiç
Fakir yenilmez. Evet. Yo doğru oğlum.
ne kadar kazandırıyor.
Bilmiyorum. Aydın mı? Aydın?
Arkadaşlar inanamıyorum.
Herhalde bilmiyorum.
Arkadaşlar beş yüzümüz oldu.
Bilmiyorum.
Oğlum şu paraya bak, inanılmaz para getiriyor.
Hayır.
Yalnız Ahmet abi yakalamamam arkadaşlar.
Hayır.
Çünkü go kartımın plakası yok ve bana ceza kesebilir.
Evet.
Şimdiye kadar bin beş yüzüm oldu bile gördünüz arkadaşlar.
Hayır.
İnanılmaz para kazanıyoruz.
Ee, hayır. Hayır.
Arkadaşlar şimdi oldu.
Evet.
iki bin dolar. beş bin dolar olursa tren alacağım ve bu tren raylarında para kazanacağım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ahmet abi ama
Seni saç bandı taşımakta mı? Hayır.
sol taraf.
Evet.
Ehliyet, ruhsat.
Seviyorum. Hayır.
Ruhsat neredeydi? Dur bakayım şuraya.
Evet. Evet. Karakteri daha fırlatıyor bu.
Tüh be.
Doğru. Ya nereden bildi?
Ahmet abi plakası var ya. Oku burayı bak. otuz beş D R T.
Ulan nereden bildi ya? Şimdi ne? Enes Batur. Evet. Hayır. Hmm, hayır. Evet. Enes Batur yirmi bir yaşındaydı. Bilmiyordum bunu. Yani neredeyse. Evet. <laughs> Hayır. Evet. Oğlum bu da çok belli ya. Kalk dedi ya. Hiç harcayacaktım ben. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Yapmayı sever mi? Hayır. Ben miyim? Hayır. Ne alaka? Berkan Güven gibi bir oyun. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet.
Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Enes Patos. Enes Batu değil. Enes Patos. Neyse doğru ama. Doğru.
Dürüst olayım mı? Başta inanmadım ama denedim. Kayıt oldum, bin iki yüz lira kazandım. Parayı çektim, on saniyede Ziraat hesabımdaydı.
Şimdi kime tutsam kime tutsam.
Gerçekmiş. Her
Ee, karakterim bir karakterim Akınatör olsun lan. Erkek mi? Evet. Hayır. Hayır. Sen bence otuz yaşından büyüksün. Sen Türksün. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Din. Evet. Hayır. Sen. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Galiba evet. Hayır. Ulan bir şey diyeceğim, bayağı zorladık ha. Normalde Akınatör yirmi soruda biliyor. Karakterim bir çizgi film. Hayır. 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 Benim babam. <laughs> Akınatör'ün babasını gördüm. Hayır. Evet. Şimdi ben kime seçeceğim söyleyeyim mi? Ronaldo. Çocuk mu? Ronaldo'yu seçtim. Karakterin senin ailende içinde biri mi? Hayır. Erkek çocuğu lan herhalde. Hmm, ben bilmiyorum. Hayır. Cristiano Ronaldo değilim ben. Lan neden? Hayır. Hayır.
E ben ne alaka? Cristiano Ronaldo. Futbol. Ee, bilemedi oğlum. Akınatör çok ezik. Hmm, kimi seçsem, kimi seçsem, kimi seçsem, kimi seçsem. Tarık. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Büyük mü? Herhalde. Karakterin arabası var mı? Hayır. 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 <laughs> Evet. Hayır. Ee, hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Ha Abbas'ı düşündü herhalde. Hayır. Hayır. En sevdiğim renk mavi mi? Tarık en sevdiği renk yeşil olması gerekiyor. Bilmiyorum. Hayır. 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 Oğlum nereden bildin? Doğru. Ulan doğru. Nasıl bildi? Ulan çok nasıl bildi? Oğlum şaka gibi Tarık Ferited biliyorlar. Bunu nasıl bildin? Evet doğru. Doğru. Doğru.
Arkadaşlar inanmazdım ama denemeden duramadım.
Bu sefer onu kırk beş, kırk beş ya da elli soruda falan bilmesini yaşayacağım.
Sırf meraktan yeni Sweet Bonanza oyununu oynadım. Kayıt olmak bir dakikamı bile almadı. elli lira yatırdım ve sekiz bin lirayla yüz elli ücretsiz dönüş aldım.
<laughs>
Oyunda Bonanza bana yüz beş yüz kat çarpanlar attı. Heyecandan yerimde duramadım.
Karakterim Mustafa Kemal Atatürk olacak.
Resmen favori oyunum oldu. En güzeli de.
Şimdi YouTuber mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Türkiye'den mi? Ee, evet. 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 Herhalde. <laughs> Gerçekten adam biliyor ya. Başka ne sorabilirim ya? Şöyle Akınatör'ün bilmemesini istiyorum. Böyle YouTube'a Akınatör elli soruda bildiremedi falan diye geç adımın geçmesini istiyordum ya. Öyle şeyler falan olmasını istiyordum ya böyle. Kaiser. Kaiser'i soracağım bakalım Akınatör'e. Karakterin Türk. Evet. Hayır. Evet. Ee, bilmiyorum. Hayır. Hayır. Hmm, bilmiyorum. Hayır. Ee, bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Yani Kaiser'i düşünürsek kaslı. Herhalde. Hayır. Hayır. Sevgilisi yok ki. Hayır. Hayır. Herhalde. Hayır. Hayır. Gitti. yirmi bir yaşında çünkü Kaiser.
Yani Kaiser evet. Takma ismi. Evet. Hayır. Yani evet. Hayır. Hiç küfür ediyoruz. Hayır. Evet. Hayır. Deli mi ne? Deli mi ne? Aa, hayır. Haydi. <laughs> Ne? Ulan adam tekti mi? Şimdi kime tutsam, kimi tutsam, aklımdan kimi tutsam. Boralo, Boralo çekeyim mi? Hayır, Boralo seçelim. Evet. Evet. Boralo'nun şarkısı var mı aga? Boralo, Boralo'nun şarkısı var mı? Ben bilmiyorum. Karakterinin ünlü bir şarkısı var mı? Yani ee, ünlü bir şarkısı yok. Hayır. Hayır. Evet. Minecraft evet çok. Hayır. <laughs> Şey. Yok yani. Bilmiyorum. Evet. P U B G oynadığımı bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Roblox videosu çekmeye başladı ya. Ama hayır diyeceğim. <laughs> Kadın evet. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Video Stone ne alaka? Hayır. Hayır. Evet. Doktor Burak mı düşündü acaba? Hayır. Yok. Ee, şey. Yani yakışıklı deneyelim mi? Evet. Balon. O nasıl bildi? Doğru. Doğru.
Bir şey soracağım. Nasıl bildi bu? Bunun bilmesi imkansızdı. Tamam lan, mister Beast. mister Beast soracağım. mister Beast'i de bilirse yuh. mister Beast'i de bilirse yuh derim yani. Bu arada birkaç kez kaybettirdik. Hayır. Hayır. Evet. mister Beast'in şarkısı yok. Evet. Sevgilisi var. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Evet. Ya bunu da anladı ki. Hadi. Trilyon. Ya mister Beast'i bildi. mister Beast. Bunu nasıl bildi? Yok ya. O zaman bak şu. Ya ne? Abi ne bilemeyebilir? Ne bilemeyebilir? Bu gece. Bu gece. Erenay. Erenay. Erenay'ı asla bilemez. Eren. Erenay. Erenay. Erenay'ı bilebilir mi sizce? Erenay'ı bilmesi çok zor bu arada. Erenay Erenay'ı bilme, bilmesi zordur. Erenay'ı. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Evet. Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır, canavar değil.
Hayır. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Bir ve yanlış. Yanlış. Yanlış bu arada. Ne düşünmüş? Aykut Sönmez, Mavi Slime, Alevcan, Moni, Yiri Hasan, Mavi Slime, Bonix, Efe Berke düşmüş. Yine de Kerem Komiser düşmüş. Tarık düşünmüş. Balalo düşünmüş. Ene, Enes Aslan düşünmüş. Ben Buz. Listede yok. Erenay Erenay Bey. Erenay Tunce. Onayla. Sonunda be. Sonunda. Bıktırdı akın, Akınatör. Sonunda yenebildim ya şunu. Akınatör'ü yenmek gerçekten zor. Yani abone ol, abone olup like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Akınatör'ü bu videoda kaç kez yendim ben? Bir iki kez falan ya. Of. Bu arada Akınatör'e başka hangi karakterleri söyleyeyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Abone oldun değil mi? Like attın mı? Atmışsındır. Tamam.